Selamun aleyküm gençler. Bugün sizlere ücretsiz V P S almayı göstereceğim. V P S ile birlikte, e, nasıl Discord kopyalayabilirsiniz onu da göstereceğim. E, şu şekilde V P S, e, otuz dakikalık bir V P S. Artık siz bunda bir şeyler yükleyip test edebilirsiniz. Mesela birine güvenmiyorsanız size bir şey attıysa onu test edebilirsiniz. Onun dışında güvenli olmayan bir programı kullanabilirsiniz. Benim size vereceğim program da çok güvenli bir program değil. O programı V P S üzerinden birlikte ş-, şey yapacağız. Şimdi gençler, bu vereceğim Discord kopyalama şeyi V P S ile birlikte. Bu, e, kopyalama şeyiyle kopyalayabilirsiniz. Sunucunun kapalı ticket olur ya, kapalı ticket veya normal üyelerin göremeyeceği odalar olur. Onları bile kopyalar. Her şeyi kopyalar. Yani aklınıza gelebilecek tüm her şeyi kopyalayabilir bu bot. Şimdi gençler, Start Free Trial diyorum. Start Trial diyorum. Ee, bu bana hemen oluşturuyor bir V P S. Biraz bakın, e, yirmi dakikaymış, otuz dakikaydı. Süreyi yirmi dakika yapmışlar. Ve V P S biraz yavaş. Zaten, e, yavaş olduğu için, e, sadece bir şeyleri test edebilirsiniz. E, biraz yavaş bir V P S. E, gelmesini bekliyoruz V P S'in. Nasıl indirebilirsiniz onu da açıklayayım. Şimdi gençler, alta bir şey koyacağım. Site linki koyacağım. E, site koyacağım. Veya direkt uygulamanın linkini koyarım. E, zaten bu, bunun linkini koyacağım. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt buraya gelebileceksiniz. E, onun dışında şimdi bakın, gel biraz bekliyoruz. Bir iki dakika geçti. Evet. Yavaş bir bak, yavaş sizin internet hızınıza da bağlı aslında biraz. Biraz genç yansıyabiliyor. Onun dışında zaten bu V P S'lerin de iki gigabayt RAM'i var. Ee, çok bir iş-, işlevi yok. Ama işinizi görebilir dediğim gibi. İşte Python yüklersiniz. Python yazılımı denersiniz zararlı olan. Onun dışında. Şimdi bu uygulamayı linkini yapıştırıyorum indirmek için. Burada in-, inmedi. Ee, sıkıntı yok. Siz, e, indirip bir tane upload sitesine upload edip bu V P S'te test edebilirsiniz. Veya kendi bilgisayarınıza da deneyebilirsiniz size vereceğim programı. Ee, veya şöyle de yapabilirsiniz. Buraya işte size bir örnek bir site vereceğim. Dosya Co diyelim. Ee, Dosya Co olmazsa E A C, aynen E A C Upload sitesi var mesela. E A C Upload sitesine E A C Upload diyelim.
İndirdikten sonra en kötü bu siteye yüklersiniz. Bu siteden yükledikten sonra size link verir. Gelip linki buraya yapıştırıp indirirsiniz. Şimdi ben bunu kapatıyorum. İşim yok. Geldim V P S'ime. Linkimi yapıştırdım yine buraya. I am, ben robot değilim dedim. Benim V D S'im de çok hızlı bir V D S değil. Ee, go to link diyorum. Go to link diyorum. Bakın iki kez geri döndüm. Go to link dedim. Bu sayfaya gelirse allow deyin, block deyin. İzin vermeyin. Yine atacak sizi indirme sayfasına. Şimdi indirebilirim. Şu anda indiriliyor. İndirildi. Ee, gençler şimdi size göstereceğim nasıl her şeyini kopyalamayı. Şimdi attım buraya. Evet. Python indireceksiniz. Bakın Python indirin. Ee, installer'ın içini hemen göstereyim size. Ee, ne yazmışlar? Python indirdikten sonra bunu çalıştırın. Bakın. Gerekli modülleri indirecektir bu. Installer'ı çalıştırdık. İşimiz bitti onunla. Run diyorum. Bunu çalıştırıyorum. Şimdi ne diyor? Tokeninizi girin diyor. Bu işlemi sakın kendi hesabınızda yapmayın. Bak ne kadar, e, V P S'ten yapsak da bakın zararlı yazılım olabilir diyorum. Ve, e, kendi tokeninizi vermeyin asla. Ben şimdi bakın bir yan hesabım, hesabı sunucuya katılalım. Sunucu ne olsun mesela? Keşfet diyelim. Buradan, e, bir tane sunucuya katılacağım. E, ne sunucusu olabilir? Public yazalım hatta. Bakın buraya public yazıyorum. Public yazıyorum buraya. Bir sunucuya katılmamız lazım burada. E, Demonlu public sunucu falan filan. Public, düzgün bir public Türk sunucusu varsa daha iyi olur. Türk diyelim. Türk desek çıkar mı? Şirinler Köyü diye bir public varmış. Mesela katıldım ben buraya diyelim. Ee, hemen buraya şey yapacağım. Girsin. Geç. Hızlıca geçelim buraları ki, e, hızlıca geç. Geç rastgele şey yapıyorum. Buradan. Ee, şimdi gençler. Evet. Önemli değil. Kayıt olmama falan hiç gerek yok. Zaten ben tüm odaları çekebiliyorum. Görünen görünmeyen odaları çekebilirim. F on ikiye basıyoruz. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra yedek hesabınızın, işte işinize yaramayan hesabınızın yine de şifresini değiştirin ki tokeni değişsin.
Sorun olabilir. Tokeni değiştirin, değiştirin ne olur ne olmaz. Çünkü bu token şifreniz değiştiği zaman değişecektir. Ben de bu videodan sonra tokeni değişeceğim yani. Bu hesaba tokenle girebilir çünkü kötü niyetli kişiler. Ee, ne olur ne olmaz bakayım, token, tokenimi alamadım. Tokeni hızlıca F beş atıyoruz. Bakın size göstermeyi unuttum. Application bakın. Buraya tıklıyorum. Application diyorum. Geliyorum. Local Stronger diyorum. Discord nokta com diyorum. Bir kez F beş atıyorum. Hızlıca aldım bu sefer. Tokenimi aldım. Şu iki şeyi kaldırdık, tırnak işaretini. Şimdi geldim, tokeni yapıştırdım. Kopyalayacağınız sunucu I D'si dedi bana. Ben bu sunucuyu kopyalamak istiyorum. Sunucu kopyalamak için hemen geliyoruz buradan. Gelişmiş diyorum. Geliştirici modunu açın ki I D'yi görün. Bu önemli bir şey değil. Sunucu sağ tık atıyoruz. Sunucu I D'sini kopyaladık. Yapıştırdık buraya. Geldik şimdi tekrar. Yapıştıracağınız sunucu dedi. Bu sefer kendi sunucumuzu sağ tıklayıp sunucu I D'sini kopyalıyoruz. Şimdi ben bunu yapıştırdım buraya. Evet. Şimdi sunucu kopyalama başladı. Benim bu aslında bir sistem. Bu benim Discord hesabıma girdi. Benim oluşturduğum. Ben şu anda bende gözüken kanallar belli, değil mi? Ama bu ne yapıyor şu anda? Çektiği şeyleri görüyorsunuz. Roller, benim göremediğim kanallar. Şu anda bakın ne, neyi çekmiş? Görseli bile çalmış. Ee, hemen görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde kopyaladım. Bakın güzel oldu bu. Ee, güzel çekti her şeyi. Çok güzel oldu bu. Ee, çekiyor, rolleri çekmeye devam etti. Kaç tane rol varmış? yüz on dört rol. Oğlum yüz on dört rol ne lan? Bu kadar rol ne işinize yarıyor? Ben anlamıyorum ki bu. Gereksiz fazla. Rolleri çeksin. <laughs> Bekleyelim biraz. Roller var herhalde biraz da. Neyse, sıkıntı değil. Çalı- Tamam, herhalde roller bitti. Şimdi bakın çekmeye başladı. Odalara sıra. Sıra odalara geldi. Görüyoruz. Kategorileri oluşturdu. Oluşturmaya devam ediyor kategorileri. Şimdi odalara geçti. Herhalde geçer odalara, kategoriler de varmış biraz. Biraz bekliyoruz. Sıkıntı değil. Hepsini çeksin. Ee, dediklerimi dikkatli uygulayın. Mümkünse V P S üzerinden yaparsanız daha iyi olur gençler. V P S üzerinden bu uygulamayı kullanırsanız, benim verdiğim siteden o V P S'i alıp kullanırsanız güzel olur. Ve bakın bunu indirmeniz için açıklamaya zaten hem yorumlara koyarım bunu indirme şeyini, e, programın indirme linkini.
Ee, hem açıklamaya koyalım. V-, V P S sitesinin linkini de direkt koyacağım. Linki geçmenize gerek yok. Bu linki geçme şeyi neden var derseniz gençler, linki geçme mantığı şeyden kaynaklanıyor. Biz mesela örneğin bu V D S'i görüyor musunuz? Bu V D S'le ben botlarımı açık tutuyorum örneğin. Ee, bot mod açık tuttuğumuz için tabi bu V D S bizim ana V D S'imiz değil. Bu test V D S'i. Ee, bu bizim işimize yarar bir V D S değil. Benim V D S'im değil bu. Şöyle diyeyim. V D S almak için aslında bu para, e, tamamen V D S'e gidiyor. Bu sizin bu link geçtiğiniz zaman ben para kazanmıyorum. Zaten sizi sıkmaması için basit bir link geçme koydum. beş iki dakikanızı almayacak. Videoda da gösterdiğim gibi hızlıca indirebileceksiniz. Gördüğünüz gibi oluşturmaya devam ediyor. Sunucu ayarları. Ee, gelelim buraya. Sunucu ayarları. Bakın denetim kaydına girdim. Aslında görüyorsunuz hesap kendisi bunları oluşturuyormuş gibi göz-, gözüküyor. Ee, çünkü hesabı bağladık biz o uygulamaya. Şu an u-, uygulama bizim hesabımızda gibi bir şey. Kesinlikle kendi şeyinizi bağlamayın. Ne olur ne olmaz, sıkıntı olur. Ee, çok güzel. Her şeyi çekti. Bak özel, e, odalar falan filan her şeyi çekti. Bazen bazı şeylerin yerini karıştırabiliyor. Bakın mesela şu an sıkıntı olmadı. Ee, bakalım devam ediyor mu? Her şeyi çektim. Her şeyi çekti. Evet, mis gibi bir public sunucusu mesela. Örneğin çekti şu anda. Bunu değiştim. Hemen Flex'e yaptım. Bunu değiştirebilirsiniz işte. Her şeyi, her şey gelmiş. Rol, rol gelmiş. Owner, kurucu. Görüyorsunuz. Hiç sıkıntı değil. Rollerde de sorun yok. Hepsini ayarlamış. Güzel bir şekilde. Görüyorsunuz. Ee, abone olur, like atarsanız güzel olur. Yorum yaparsanız da güzel olur. Bu, buna güzel bir yorum, abone, like sayısı gelirse, e, bu tarz bazı içerikler paylaşacağım. İşte V-, V P S nasıl alınır tarzı. Öğretici videolar çek, daha fazla çekmeye çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyoruz.